Çemen kan yapar. Çemen kolesterol, lipid, trigliserit düşürür. Çemen kan dolaşımını düzenler. Çemen olmadı mı hayat olmaz. Çemensiz yapılan et kandaki kolesterol, lipid, trigliseridin yükselmesine sebep olur. Çemen demek kanda oksijen oranının artması demek. İngiltere'de yüz şey otuz dört bin sigara içen hasta üzerinde araştırma yapılmış. Yapılan araştırmalarda oksijen yetersizliğinin olduğu ortaya çıkmıştır. Çünkü sigaranın içerisindeki karbon monoksit oksijeni üç yüz kat daha büyük bir güçle kendine çekiyor, bağlıyor. Yani sigara içenlerin beynine ne oluyor? Oksijen daha az gidiyor. Daha az. yüzde yirmilere varan oranda sigara içenlerin beynin fonksiyonları yavaşlıyor. Ben demiyorum. İngiltere'de otuz dört bin doktorun otuz beş yıl süren çalışması bu. Yeni bir şey değil. Çemen <clears throat> kan dolaşımını düzenliyor, kanı temizliyor, kan yapıcı, kolesterol, lipid, trigliserit yağlar eritici. Çemen kullanan vatandaş ne demiş? Kansızlık sorunum vardı diyor Şadiye Hanım. Sürekli üşüme, titreme sorunları vardı. Hocam sizden çemen seti aldım. Bir ay kullandım. Kan testi yaptırdım. Değerlerim düzelmeye başlamış. Çok güzel, teşekkür ederim demiş. Başka bir hanımefendi. Kansızlık sorunum vardı. İbrahim Bey'den çemen seti aldım. Çok faydasını gördüm. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Kansızlık sorunum kalmadı. Sağ olun, Allah razı olsun demiş. Sadece kansızlıkla ilgili değil. Şimdi androjenik özelliklere sahip. Ne demek istiyorsun diyeceksiniz. İnsanlar yaşlandıkça erkeklerde sperm kalitesi azalır, testosteron seviyesi azalır, cinsel fonksiyonlar azalır vesaire vesaire. İşte burada tekrar dönüşüm sağlıyor, hormon salgılamasını düzenliyor. Çemen erkeklerde hormon salınımını artırıyor. Ee, bu da klinik araştırmalarla denenmiş. Yeni bir şey değil yani.
Yani birçok özelliği belgelenmiş. İştahsız çocuklar, birçok aile çocuğunu zorla bir şeyler yedirip içirmeye çalışıyor. Çocuk yemiyor, içmiyor, zayıf, cılız vesaire. İştahsız, halsiz, dermansız, yorgun olan bebeklere çemen. İnsülini taşınmasında, insülin taşınmasında, insülinin fonksiyonunu artırmada çemen. Testosteron seviyesini artırmak için artırıcı özelliklere sahiptir. Libido, yani testosteron, dihidrotestosteron hormonunun e, artmasını engelleyerek testosteronun belli bir seviyede kalmasını sağlıyor. Cinsel arzu, arzuları artırıyor. Vesaire vesaire. Glisemik endeks kontrol ediyor, yani şeker, e, diyabeti önlüyor. Trigliseridin yükselmesini önlüyor. Vesaire vesaire. Yani birçok prolaktin hormonun seviyesini düzenliyor. Artmasını önlüyor. Vesaire. Yani birçok faydası var. Detaylı bilgi isteyenler bitkisel tedavi nokta net'ten görebilirler. Ha, biz bir ürün daha ürettik kansızlıkla ilgili. Onu geçmeyelim. Orme Demir. Dünyada iki milyar insanda demir eksikliği var. bir milyar insanda tiroid sorunu var. iki milyar insanda demir eksikliği sorunu var. iki milyar. Demir eksikliği demek efendim halsizlik, sürekli yorgunluk, konsantre olamama, ilgisizlik, fiziksel aktivitelerinin arttığında nefes, nefes alıp vermekte zorlanma, baş dönmesi, göz kararması, baş ağrısı, depresyon, uyku sorunları, saç dökülmesi, cilt renginin solukluk, dilde şişme, kulak çınlaması. Kulak çınlaması. Demir eksikliği, kulak çınlaması. El ve ayaklarda karıncalanma mesela. Genellikle yoğun adet gören bayanlarda demir eksikliği, midesinde ülser olanlarda, mide kanaması olanlarda, hemoroid kanaması olanlarda demir eksikliği daha çok görülür. Aşırı egzersiz yapınca demir eksikliği olabilir. Mide asit salgısının yetersiz olması, midenin yeterli ve kaliteli asit salgılamaması nedeniyle Demir emiliminin azalması. Vesaire vesaire birçok, yani artı en önemlisi de siyah çay, kahve, kola içildiğinde bunlar yüksek oranda kofein içerir. Kofein demir emilimini engeller, kansızlığa sebep olur. Evet. Şimdi vatandaş doktora gittiğinde doktoru ne yapıyor? Demir hapı yazıyor. Oysa orme demir yarım çay kaşığı günde üç defa. Ağır vakalarda bir çay kaşığı. Ha bu tedavi edici. Sadece günlük sürekli kullanmak için değil. İyileştiriyor. Herhangi bir yan etkisi yok. Monoatomik olduğu için atomik boyutta, atomik hücre içerisine girer, hücre çekirdeğine girer, çekirdeğin içine, çekirdeğin kromozom, kromozom D N A, D N A içinde gen. Bitti gitti.